Kadınlardan hoşlandığımı fark etmemin böylesine bir sona sebep olacağını inanın ben de bilemezdim. Her zaman biraz asosyal ve içe kapanık bir çocuktum ve bunun da çevremdeki herkes farkındaydı açıkçası. Artık bu gidişata bir dur demem gerektiğini farkındaydım. Çünkü 29 yaşındaydım ve yemin ediyorum ki yani selamlaşmak da dahil ikili hiçbir ilişkiye girmemiştim ve artık bu yalnızlıkla baş edemiyordum. Yani tek konuştuğum ve iletişim halinde olduğum insanlar annem ve babamdı. Ben de kendimi sosyal hayatın içinden çektim ve daha çok, daha sık olarak bazı flört uygulamalarında takılmaya başladım. Burada nickname'i Tomo olan bir kadınla tanıştım. Bana kendisi hakkında çok fazla bir detay vermiyordu ama onun hakkında bildiğim tek şey gerçekten çok nazik olduğu ve beni anladığıydı. Bu yüzden de Toma beni sadece eşcinsellerin katıldığı bir partiye çağırdığında hiç düşünmeden oraya gittim. Ama partide daha ilk andan itibaren o kadar çok yakınlaştık ki beni bir otele götürmek istediğinde açıkçası bunda art niyetli bir davranış sezmedim ve onunla birlikte otele gittim. Ama daha odaya girdiğimiz ilk andan itibaren pişman olacaktım. Çünkü bana kendisini o nazik, o anaç, o tatlı tanıtan kadın gitmiş ve yerine karşımda peruğunu çıkartıp kıyafetlerini soyunmaya başlayan yaşlı bir erkek gelmişti. Yani en başından beri bana oynuyordu. Üstelik bana bunu yaparken her anı kayıt altına almıştı. Sonraki seferlerde bana şantaj yapmak istediğini biliyordum. Ama beni bıraktığında arkama bile bakmadan oradan kaçtım. Bu bir son değildi. Tam tersine ne zaman benimle buluşmak istese ve ben buluşmak istemesem beni bu görüntülerle tehdit ediyordu. Ailemle birlikte bir plan yaptık. Toma'yı bu sefer biz tuzağa çekecektik. Yakın çevrede yine sadece eşcinseller arasında verilen bir parti olduğunu duydum. Buraya onun katılacağına emindim ve doğrudan bu partiye gittim. Tam da tahmin ettiğim gibi Toma da oradaydı. İlk defa ona yakınlardaki bir otele gitmeyi ben teklif ettim. Onu otele götürdüğümde bu sefer kontrol bendeydi. Ona banyoya gidip soyunmasını ve küvete girmesini söyledim. Ve ona önce arkadan sarılıp sonrasında da elimdeki bıçakla aynı onun bana saldırdığı gibi saldırdım. Onun boynunu gövdesinden ayırdım. Orada o halde bırakıp kafasını da yanıma alarak doğrudan eve gittim.
Bu dinlemiş olduğunuz hikaye Japonya'da yaşamakta olan 29 yaşındaki Luna'nın başından geçmişti. Ben detaylarını YouTube kanalımda paylaştım. Oradan girip tamamen detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.